Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun oynayacağız. Savaş oyunu. Daha doğrusu. Arkadaşlar ben bu oyunda gerçekten çok iyiyim. Yani. Şimdi gideceğiz. Arkadaşlar. <laughs> Ben böyle sesler çıkarmayı çok severim. Şöyle. Iskaladım. Arkadaşlar. Yine ıskaladım ama neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda birisi bayrağı alıp koymuş. Yani hemen can şeyimizi yapıyoruz. Ben de üç, ben de üç kişiyi öldürdüm. Öyle iki. Evet arkadaşlar tornadomun yirmi altı kaldı. Ben beş kere falan tornado yaptım. Bir dakika ben geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar şimdi. Bir işim vardı, ona gittim geldim. Evet şimdi tekrar gidiyoruz. Ben bu oyunda ya ikinci ya da üçüncü oluyorum. Birinci olamıyorum arkadaşlar. Kaç kere oynadım hiç birinci olamıyorum. Ama birisi beni öldürdü şu an, bu Bacon. Arkadaşlar karakterim böyle. Böyle bir şey yaptım, tasarladım. Tabii ki de Brookhaven karakterim böyle de şık bir şey. Normal avatarım böyle. Normal. Hani şey Roblox avatar yaparsınız ya. O, o avatarım böyle. Arkadaşlar ama normalde karakterim çok güzel yani. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi. Arkadaşlar burada lütfen videolarımı izlemeyi unutmayın. Ben yedi yaşındayım. Çok güzel videolar atamayabilirim. Ama üç tane video attım. Onları da gidip takip etmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar yani. Lütfen takip edin onları da. Tabii ki de ben sizi zorlatmıyorum takip edin diye. Ama yani sizin için de ben emek harcıyorum. Evet, on dokuz kaldı bu arada. Arkadaşlar bir gıdım canım var. Vuramadım. Evet, şimdi mavileri yere gidiyorum. Arkadaşlar bunlar bir çete. Arkadaşlar öldüm. <laughs> Keşke o tarafa gitmeseydim ya. Neyse şimdi kuleye çıkacağım ve öldürmeye çalışacağım. Arkadaşlar. Ay. Füzeyi alalım. Ya yardımcı olsun bize. Hiçbir şey yap. Arkadaşlar bu arada ben dokuz yaşıma geldiğimde annem bana Robux alacak. Ama şu anda yedi yaşındayım. <laughs> iki sene beklemem gerek. yedi yüz gün. Woo! Neyse aşağı ineyim. Buradan zevki kaçıyor oyunun. Ya hiç belli olmuyor. Evet aşağı indik şimdi arkadaşlar. Ne vuralım? Para para para. Ne diyorum ben ya? Arkadaşlar ben ne diyorum? Pire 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 diye. Öldür.
Arkadaşlar. Of, öldüm arkadaşlar. Bir dakika. Abi. Evet arkadaşlar, ben gittim yanıma bebeğimi aldım. Kaç yaşıma gelirsem geleyim peluşlardan vazgeçemem bu. Gerçi peluş değil, normal bebek tonu. Neyse. Arkadaşlar söz veriyorum, bir daha gitmeyeceğim, oynayacağım. Tabii la bahar. Ne diyorum mesela? Birazcık küreği güçlendirelim. Dur, silah hiç güçlen. Silah yerine kılıç yirmi dokuz. Wow. Evet, para. Ben kırmızı takımım arkadaşlar. Renk değiştirmemi istiyorsanız like atın. Renk değiştirmek istersen buna basarak mavi olabilirim. Ama ben şu anda kırmızıyım. Kırmızılar benim düştü ama renk değiştirdi. Arkadaşlar öldüm. Evet arkadaşlar, sessiz olmak zorunda kaldım çünkü abim baskın yaptı, kusura bakmayın. Ben de şimdi kırmızıların yerine gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi salona geçeceğim. Abim çünkü burada ders çalışacakmış. Hoppala. Of arkadaşlar, öldüm. Abim çünkü odadan çık dedi. Şimdi ben de çıktım. Ve öldüm. Neyse gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar ben sıkıldım. Başka oyuna geçeceğim şimdi. Daha doğrusu geçeceğiz. Ama tekrar gidiyor. Bekleyin. Arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video bitti. Bye.